Ladies, ladies, ladies. <laughs> Sonunda Maşuka'nın hayalleri gerçek oldu ve kuaför açıyor. Düğün salonuna giderken sağda, gelirken solda. Maşuka kuaför açıyor.
Maşuka hayırlı olsun ya. Adı ne kuaförünün?
İsmini henüz bilmiyorum şekerim. Ama düşünüyorum. Az kaldı ve bütün mahallenin kadınlarına fön ilk gün bedava. Hadi dağılın. Herkese anlatın. Annene, kuzenine, kardeşine.
Oo şakşuka, ne o kızım? Sen de mi şakşakçı tuttun kendine? Şakşuka'nın şakşakçıları. Vakayı vakvakiye gibi. Meseladen yani.
Kuaför açıyorum Servet amca. Reklam yapıyorum yani. <laughs>
Hayırlı olsun Şakşuka. Bir berber bir berbere, bre berber gel birader seninle bir berber dükkanı açalım demiş. Sen kiminle açıyorsun?
Yengemle açıyorum. Ama ismi henüz belli değil. Böyle böyle çok böyle bir marka bir isim istiyorum.
Çok düşünme be kızım. Sen bu mahallenin nesisin?
Nesiyim? Sapı.
Yok estağfurullah öyle demedim de. Yani sen bu mahallenin nesisin, nasıl anılıyorsun? Yiğit lakabıyla anılır. Sen bu mahallenin şakşukasısın.
<gasps> Servet amca, kuaförümün ismi Şakşuka olsun. Yaşa be.
Şakşuka Güzellik Salonu. Vallahi olur ya. Bak yavrum, kadın kuaförü bir mahallenin en stratejik noktasıdır. Televizyonda dahi duyamazsın son dakika haberini. Kadınlar kırıklarını aldırmaya giderler daha çok. Hem saçlarının kırıklarını hem gönüllerinin kırıklarını aldırırlar orada. Bol çan çan çan, bol dedikodu. Herkes içini döker orada yani. Sen bu işi yaparsın Şakşuka. Hadi yavrum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol Servet amca. İsmin babası sensin. Şakşuka açılıyor. Dü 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 dü. Şakşuka. Dü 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 dü. Şakşuka.
Vay be. Şakşuka'ya bak sen. Ticarete atılıyor.
Şakşuka.
Saçlardan hop gelsin.
Attention, attenzione, attenzione. Tüm mahallenin kadınları, ben kuaför açıyorum. Bütün kadınları güzelleştireceğim. Sizi böyle cici cici güzel kadınlar olacaksınız. İlk gün fön bedava.
Kız, manyak mısın sen? O kadar kadına bedava fönü nasıl çekeceksin?
Yenge. Milletin ayı alırsın diye bir Türk lafı var. Tabii ki sen bunu bilmiyorsun. Ama ben Türkiye'de geldim, ilk defa duydum ve çok mantıklı geldi bana.
Maşuka kızım. Mahallenin kadınları bedava olunca vallahi yıkarlar orayı.
Hepiniz yardım edeceksiniz tabii ki. Derya, Yaren. Hep beraber halledeceğiz yani.
Kız, Derya'ya bulaşma. Derya'yla ben buluşacağım.
Yenge, Derya bizim gelinimiz. Bana lazım, yardım edecek. Attenzione, attenzione!
Şehriban, bak benim aklıma ne geldi anacığım. Sen dükkana gitmesen de Derya kuaföre gelse daha iyi değil mi?
Tüm mahallenin kadınlarını. Hepinizi güzelleştireceğim.
Öyle mi diyorsun kız?
Böyle cici cici güzel
He, bir telefon et istersen.
İyi.
kadınlar olacaksınız.
Zaten dükkanda babası falan var. Rahat rahat konuşamam.
İlk gün fön bedava.
Bu deli manyağın sesi kısılsın da bir arayayım ben.
Limitsiz yerli fön bizim kuaförde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?